Erdoğan'la oğlu Bilal Erdoğan arasında geçtiği iddia edilen ses kayıtlarıyla gündeme gelen yolsuzluk ve rüşvet iddiaları Erdoğan'ın da evinin bulunduğu Keçiören'de protesto edildi. Protestoya CHP Keçiören Belediye Başkan adayı Murat Emir de katıldı. CHP Keçiören İlçe Örgütü'nün düzenlediği protesto gösterisinde çok sayıda vatandaş da yer aldı. Danişment Meydanı'nda toplanan kalabalık grup İncirli Lisesi'ne kadar hükümet istifa, hırsız var sloganlarıyla yürüdü.
Şimdi yeni kasetler çıktı.
Gösteriye katılanlara hitap eden CHP Keçiören Belediye Başkan adayı Murat Emir, bunlar çalıyorlar inşallah diyorlar, istifliyorlar maşallah diyorlar, mal, mülk, din, iman ne buluyorsa sömürüyorlar dedi.
Montaj diyorlar, PS diyorlar, ardından itiraf gibi bir cümle geliyor. Kriptolu telefonlarımızı da dinlemişler. Ne diyor bu kasetlerdeki baba oğluna? Evdeki paraları sıfırladın mı? Oğlu babasına cevap veriyor. Sıfırlamadık henüz babacığım. Şöyle ki bir 30 milyon avro gibi bir miktar daha var. Babası akıl veriyor. Daire alabiliriz. Sen nasıl bakarsın baba? Onların 3-5 kuruştan ne anladığını şimdi herkes gördü. Günlerdir Keçiören'i dolaşıyoruz. Sabah erken saatlerde güneş doğarken yola çıkıyoruz. Gece yarılarına kadar sizlerin arasındayız.
Cemal